Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Bugün sizlerle şu modelimizin yapılışını birlikte yapacağız. Modelimize geçmeden önce arkadaşlar, YouTube kanalıma abone olursanız sevinirim. Ayrıca beğeni ve yorumlarınızı da bekliyorum. Çok güzel bir örnek. İlk önce modelin şu motiflerini yapacağız. Daha sonra başka bir videoda da nasıl eklendiğini göstereceğim arkadaşlar. Çok zevkli oluyor yapması da. Şimdi hemen başlayalım arkadaşlar. İlk önce bir tane ilmek alıp sabitliyoruz. Böyle yapmadan da direkt yapabilirsiniz. Şöyle ilk önce serum hortumundan yapılan şu şeylerin etrafını, halkaları dolduracağız. Sayı yok. O dolana kadar devam edeceğiz arkadaşlar. Yaklaşık 15-16 tane falan alıyor zaten. Şu şekilde etrafını dolduruyoruz. Saymaya da hiç gerek yok. Sonra dolduruyoruz. Evet, biraz yavaş yapıyorum ama sonra dolduğu zaman hemen iki tane zincir çekiyoruz. Başka bir halka alıp onu dolduruyoruz. Şöyle doldurarak sonuna kadar gidiyoruz böyle bu şekilde. Çok zevkli, yapılışı da zevkli. Ayrıca çok fazla talep gören bir model oluyor. Şöyle yapıyoruz. Hemen iki zincir daha çekiyoruz. Bu şekilde 5 tane dolduracağız yan yana. Hemen üçüncüyü yapıyoruz. Evet arkadaşlar, biraz zaman alıyor yapması ama umarım sıkılmıyorsunuzdur izlerken.
Evet, bunu da doldurduk. Şimdi bir iki zincir çekiyoruz, tekrar diğerine geçiyoruz. Bu şekilde bütün serumları dolduruyoruz. İlk önce motiflerini yapıyoruz. Motifler 50 tane falan yetiyor arkadaşlar. 50 tane motif yapmak bir yazma kenarına yetiyor. Tabi yazmanın büyüklüğüne göre de değişir ama 50 tane yeterli geliyor. Hemen sonuncu halkamıza geçiyoruz. 4, 5. Şu şekilde. Umarım anlıyorsunuzdur. Şu şekilde dolduruyoruz. Sonuncuyu yapıyoruz. Şimdi ekleme kısmına geçeceğiz. Evet. Hemen şöyle düzeltiyoruz. Başlangıç iki tane zincir daha çekip başlangıcımızdaki hemen yere batıyoruz şurada. Başladığımız yere batıp birleştireceğiz şöyle. Bir tane de zincir çekip şöyle keselim. Şu şekilde oluyor arkadaşlar. Bu şekilde bir şekil elde ediyoruz. Buraları yakacağız. Hemen şurada yakmış olduğum vardı. Onun etrafını şimdi şu ortasını yapmayı göstereceğim arkadaşlar. Renkli ipler de kullanabilirsiniz yazmanın rengine göre. Ben beyaz kullanıyorum. Beyazdan yapıyorum bugün. Şöyle şu şekilde ip alıyoruz. İki kat yapıyoruz. Şöyle arkadaşlar, büyüklüğü yarım metre kadar falan. Elimize şöyle geçiriyoruz. Sonra şunu elimize alıyoruz şimdi. Modelimizi yaptığımız o çiçeği. Şu yaprağının bir tanesinden geçiriyoruz şöyle.
Sonra şunu şuradan geçirip bir tane üstten, bir tane alttan, bir tane üstten, bir tane alttan, bir tane üstten, bir tane alttan, bir tane üstten. İlk sırayı yaparken biraz zor oluyor ama biraz da çekiyoruz, şöyle çekerek yapıyoruz. Bir tane üstten, bir tane alttan, bir tane üstten, bir tane alttan, bir tane üstten, bir tane alttan. Bu şekilde devam ediyor arkadaşlar dolana kadar. Bir tane üstten aldık. Şimdi alttan çevire çevire yapıyoruz. Üstten. Arada tabii ki çekiyoruz şöyle. Bir tane alttan, bir tane üstten, bir tane alttan, bir tane üstten, bir tane alttan, bir tane üstten, bir tane alttan. Bu şekilde bir üst bir alt doldurarak gidiyoruz. Bir tane alt, bir tane üst, bir tane alt, bir tane üst, bir tane alt, bir tane üst, bir tane alt, bir tane üst. Böyle ip dolduruyoruz arkadaşlar etrafında. Püf noktası bu. Şu şekilde devam ediyor. Şöyle arkadaşlar, şurada bir tane karşıdan karşıya geçirmişim ama Bu kadar yeterli zannedersem, evet. Fazla bile oldu bu. Hemen şuradan arkadan geçirelim. İstersen şöyle hemen yakıp şuraya bu şekilde geçirebiliriz. Ya da tığımızla şuradan bir tanesinin arasından geçirip de yakabiliriz. Hangisi kolayınıza geliyorsa öyle yapın. Şöyle geçirelim. Şuradan keseyim. Evet. Şurayı da şöyle keselim. Şöyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar, anlamadığınız yer olursa videomuzu ileri geri tuşuna basarak sardırarak yavaş yavaş izleyip bakabilirsiniz. Şu bir önceki hali bu halden bu hale geliyor. Evet arkadaşlar, umarım anlamışsınızdır. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Eğer videomu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı ve bir dahaki videolardan da haberdar olmak için de abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.